Ramazanımızı kutluyorum. Mübarek olsun. Hoş geldi, hoş gelsin. Bizi hoş bulsun, nahoş bulmasın. Her sene gelen bir misafir gibi misafirinizi hazırlıklı da karşılayabilirsiniz, hazırlıksız da karşılayabilirsiniz. Ramazan misafirinizi hazırlıklı karşılamak için farklı farklı seçenekleriniz var. Ramazan pideleri, güllaçlar, yemekler, envai çeşit sofra, tatlılar, etliler, sütlüler. Ama Ramazan bunları yemez. Ramazan'ın önüne bunları koyamazsınız. Yani açlık ayını tokluk ve ziyafet ayına çevirebilirsiniz. Bu Ramazan'a nispet olur. O zaman Ramazan acıkır. Siz doyarsınız ama biz doyarız ama Ramazan acıkır. Peki Ramazan nasıl doyar? Biliyorsunuz Ramazan Kur'an ayı. Ramazan'ı bize getiren Kur'an'dır. Kur'an'ın doğum günüdür. Ramazan'ın içinde doğduğu için içinde doğduğu ay böylesine bereketlenmiştir. Onun için de Kur'an üzerinden Ramazan'ı anlamak lazım.